Merhaba arkadaşlar, ben Daniel, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans üçüncü bölümde. Arkadaşlar e, ikinci bölümü yazmıştım. Birinci bölüm ama o ikinci bölümdü. Yanlışlıkla yazdım. Arkadaşlar şey, söylemiştim size. Gideceğim saldırmaya. Üç yapmazsam evimi kıracağım. Kırmayacağım ama bir daha kendi göstereceğim. Tamam arkadaşlar, hadi gidelim. Bu değil. Bu iyi mi arkadaşlar? Bu iyi mi arkadaşlar? Bunu saldıralım. Hayır, başka da çok şey bu. Bu, bu iyi arkadaşlar, hadi. Bu iyi. Söylemeyin bu iyi değil ama bu iyi. Böyle saldıracağız. Okçu burada, burada, burada olsunlar. Burada, burada. Tamam, hadi bittiniz sizler. Hızlıca ne yapacaksınız? Oh be. Üç olacak abi. Ben burada bir çay içeyim. Ah. Ana. Üç olmayacak mı? Ben yapmam arkadaşlar bunu. <laughs> Hadi üç yap lütfen. Hadi hızlı ol, hızlı, hızlı, hızlı. Hızlı ol, hızlı. Abi ya üç oldu ça. Za. Üç oldu, üç oldu, üç oldu. Üç oluyor, üç oluyor. Ama dakika, dakika saymıyor arkadaşlar. O saymıyor. Üç oldu yani. Yani hadi. Gerçekten de bak. Şaka maka yapmıyorum. Üç oldu çünkü dakika, dakika problem yapmaz arkadaşlar. Söyleyeyim size. Dakika problem yapmaz. Ben burada bekliyorum. Oo. Arkadaşlar bu da evisini beş yapıyor benim gibi.
Hadi ya. Hadi. <laughs> Bunu bakayım bunu. Oh. Bitti. Tamam. Tamam arkadaşlar. Elimi kırmayacağım yes arkadaşlar. Korkuyordum ben. Kırmayacağım, hiç yaptım. Bir dakika. Bu kim? Ben bunu üç yapacağım abi. Şöyle değil ki bu. Ama oyun, oynuyor bu sanki. Evet oynuyor. Aşağılara hiç kırmıyor. Arkadaşlar bir dakika. Ben bir şey kontrol etmek istiyorum. Bunu saldırmıştım. Ha ha ha. <laughs> Saldırmıştım. Bokunaye, bokunaye, bokunaye. <laughs> Gelir karşıda lan ağzına sıçayım. Bana hiç kimse saldırmaz söyler. Oo, ama şu ben saldırmam bunu. Evet. Ben burada paralarımı çalayım bir. Paralarımı alayım. Hayır paramlar. Hadi ben çıktım. Bu ne ya? Düzelt. Bunu kimse de almamış. Almış. Evet bu güzel. Bir tek ekran rengisini değiştirdim. Niye olmadı? Niye olmadı? Ha, tam okey'e basmadı. Buralardaydı. Bu.
Butter. Butter.
<laughs> Bakın yazmış. E, klan ayrılmaya güzellendi Daniyal yazmış. Benim ismimi yukarıda. Oh. Biz içinde miyiz? Evet.
Dede bir başlayayım bakayım.
Tamam tamam.
Dede bir başlayayım bakayım.
Arkadaşlar kardeşim biraz konuşuyor.
Bir bak, başlayayım bakayım.
Evet arkadaşlar buradan on iki tane bir daha alacağım. on iki tane değil.
Başlayayım. Başlayayım. Başlayayım.
on tane alacağım. Çünkü
Başlayayım.
buradan otuz tane alacağım bu sefer. Arkadaşlar sabah kalkmışım. Sesim biraz değişik olabilir. Ne? Yok.
It does.
Nerede? Arkadaşlar kardeşimin söylüyor. Dondurma yok burada.
Papa, papa.
Hı. Hı.
Ah.
Burada arkadaşlar ben rahatsızım evde. Nerede zaten? Arkadaşlar ben gidiyorum odamda daha rahat olacağız. Bakalım ben bunu kapatayım da bakalım saldırı adamlar iş yapabiliyor mu? Bence yapamaz. Çünkü yeni bunu yapmışım. İkinci bölüme bakabilirsiniz. Orada yanlışlıkla yazmışım. Birinci bölüm e, köy değiştirdim. Bunu yazmışım. Arkadaşlar birinci bölüm köy değiştirdim. Bu, bu şu değil. Ya orada şey kırmızı şeyle. Ben de bunu üç yapmıştım. Rahatça bir dakika buralarda var mı? Aa, bu bunu üç yapmış. Kimden? Ben bir tane balon bırakayım, üç olacak. Bir dakika. Bunu bir burada ben. Keşke olsa. Evet bakın ben üç yaptım. Burada yazıyor saldırıcı Daniyal bir. Burada benim ismim Daniyal bir arkadaşlar. <coughs> Buraya kırdım. Bakın güzelce bakın. Bakın bir buraya. Buraya bakın. Aynı zaman bu ikisi vurdu. O gidiyor ona, onlar gidiyor ona. Sonra burada ona gidiyor. Üç oluyor. Biraz hızlattım. Çünkü çok erken üç yapıyor. O kadar bekledim ki. Radyo üç yaptım arkadaşlar. Üçlü de değil. Hiç oynamıyor. Bakın bir tanesi böyle. Bunlara bakın. Bunlara bakın. Ya o bu oynaması iyi oynaması lazım. Ha, yeah. <laughs> Tamam. Gördük. O da beni üç yapmış bakın. Bana üç yapmıştı böyle. Balonları var ya, ondan üç yaptı. Bırakalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar öncelikle biz e, ben yeni gelmiştim bu klana. Bunlar var. Bakın yeni gelmiştim. Hayır, yeni gelmemiştim. Bu kim? Bu tanımıyorum. Ben niye tanımıyorum? <laughs> Ha. Bunun içi iyi böyle üçlü. Manyak hiçbir şeye yapam yapmadım. Evi beş. Lan evi beş mi? Adam gerçekten manyak arkadaşlar. Ne? Ne bu ya bu? Arkadaşlar bu videoyu söylemiştim de saldırmazsam e, ben şey yaparım. Evi kıracağım şeyine bir daha başlayacağım. Ama üç yaptım. Şey üç yaptım. Kırmayacağım arkadaşlar. Bu video sonuna gelir. Yarın evimize e, eşyaları alacağım. Hadi güle güle. Hepinizi seviyorum. Ciao.